Vay efendim introsuz kanal mı olurmuş diyenler için introyu da hazırladım sizin için. Umarım beğenmişsinizdir. <clears throat> Neşeli bir müzik seçmeye çalıştım. Şimdi intro bir yana tabii gelelim konumuza. K Y K bursu iki bin yirmi ikide alacağımız burs rakamı ne olacak? Şimdi K Y K burs iki bin yirmi iki için ne olacağı hakkında henüz resmi kaynaklar tarafından arkadaşlar bir açıklama gelmedi. Fakat bu sene yapılacak zamla ilgili geçtiğimiz yılın aslında veya yılların zam oranlarına bakarsak biraz tahmin yürütmemiz mümkün. Ee, şöyle son beş yılın rakamlarına bir göz atacak olursak iki bin on sekizden başlayayım ee, veya iki bin on yediden başlayayım. iki bin on yedide dört yüz yirmi beş liraydı. iki bin on sekizde bu dört yüz yetmiş liraya yükseldi. Ee, iki bin on dokuz yılında beş yüz liraya çıktı. yüzde altı nokta dörtlük bir artışla. iki bin yirmide yüzde on bir artış geldi. beş yüz elli liraya yükselmişti. Ee, iki bin yirmi beş yüz ellinin üzerine yüzde on sekizlik bir artış yapılmış ve altı yüz elli liraya yükselmişti. En son rakam altı yüz elli T L'ydi. Tabii bu bahsettiğim rakamlar lisans ve ön lisans öğrencileri için olan rakamlar. Ee, iki bin yirmi iki yılı için genelde tahminler, e, ön lisans ve lisans öğrencileri için, e, yedi yüz elli T L'ye yükseleceği yönünde. Yüksek lisans öğrencileri için bin beş yüz T L, doktora bölümlerinde okuyan öğrenciler için ise iki bin yüz elli T L olması yönünde. Ee, tabii ki bu rakamlar reel enflasyon oranlarıyla kıyaslandığında çok, e, tatmin edici olmayacaktır muhtemelen. Çünkü, e, yapılacak artışın reel enflasyonun, reelden kastım bu arada hissedilen enflasyon. TÜİK'in açıkladığı enflasyondan bahsetmiyorum. E, hissedilen enflasyonun, e, biraz altında kalacak gibi görünüyor. Bakalım ne olacak? E, yapılması planlanan bu zam oranları ve zamlar hakkında, e, burslara yapılacak bu artışlar hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümünde siz de paylaşırsanız çok sevinirim. Hmm, bu yapılacak olan zamlar sizlerin ihtiyaçlarını ne derece karşılıyor? Sonuçta, e, enflasyon oranları malum, kira rakamlarının ne kadar yüksek olduğu malum. E, dolayısıyla yurt ücretleri vesaire, e, ihtiyaçlarınızı yeterince karşılıyor mu? Lütfen yorum kısmında siz de görüşlerinizi bildirirseniz çok sevinirim.
E, bu arada e, ilk defa daha evvel hiç bunu hiçbir videoda daha evvel söylememiştim ama bu videoda söylemiş olayım. E, lütfen abone olursanız da çok sevinirim ve e, videoyu da beğenirseniz e, çok mutlu edersiniz beni. E, farklı videolar için de motivasyonumu arttırmış olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda da görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.